Pingin böylesi, adam ölümsüzlüğü buldu.
Önümüzde abi. Burada.
Vurdun mu?
Bir tane, bir tane, bir tane. Burada abi.
La bloklama, çık. Emirhan içeri girdiler, haberin olsun.
Efendim abi?
İçeri girdiler sanki.
Yok abi gelmiyor ki. Nasıl?
Allah loot'a, Allah'tan loot yapıyorlardı, yoksa ölmüştük.
AK var. Alayım abi ben. Abi AK mermisi var mı? 30 tane atsan yeter.
Al. 60 tane attım.
Okey sağ ol abi.
Ses kas, gelen olursa haber ver, ona göre kavralım.
O zaman ben de çok güzel seviyorum. 3x 4x getiriyorum abi.
Tamam, getir 3x, güzel olur.
Allah'ım niye bana hep öyle şeyler oluyorsun ya?
Ona biri geçecek.
E abi. 3x abi attım buraya 3x. Abi 3x.
Yani gitmezseniz bir yere devam ederiz arkadaşlar bu şekilde. Eğer seviyorsanız bu şekilde devam ederiz. Olur mu?
Ben yukarıya çıktım abi maalesef. Şu an çok riskli bir şey yapıyorum. Hop. Mermiyi alma kurunu ölüyordum ama aldım. Başardım.
Son anda gördüm, sıktım da bir iş düşmedi. Elim çok terliyor ya. Niye? Kusura bakmayın. Kıyafeti siliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 556 var mı?
Bir şey 30 tane var abi.
Tamam, sen buraya bak, bir de alt kata ben bakayım.
Minnacık kafanı göster. Mini minnacık kafanı göster. Hadi.
Gel oynayalım, yan tarafa oynayalım, gel.
Sana sıkıyor abi. Geliyorum.
Aleykümselam.
Selam İncir, hoş geldin ya.
Ya çok riskli yapıyoruz ama.
Ben soldan açılıyorum.
Önümde önümde, üst katımda. Ya gir içeri, beşene niye alıyor?
Burada.
Orada da var, üst katta da var.
Arkada. Abi adam.
Gel, önümde adam var, önümde adam var.
<laughs>
Enemies ahead.
Oo, vurdu değil mi abi ya?
Bilmiyorum ki ben niye sıkamadım. Neresi?
Bilmiyorum. Abi sen kalsana burada. Ben M24 alıp geliyorum.
Görsek gerek yok aslında M24'e de. Görebilir miyiz? Sıkıntı orada.
Alırım abi M24'ü. Aa, fişek şu taraftan atılmış ha.
Marked a location.
Baya yakın.
Neyle? VSS mi? Ha, gördüm. Evde.
İşaret.
Öldü.
Tek mi abi?
Bilmiyorum, tek gibi gözüktü. Gel benimle. O çünkü bir turlayalım çıkalım. Gel, önüm var.
Gördüm.
Watch out.
Nerede? Tepe mi?
Uf.
Vurdun mu?
Evet tek.
Yok, başka da var.
Başkası da var onun. O zaten başkası ona basıyorlar. Can basarken bu yakaladım onu.
Enemies ahead.
Oo. Benim çok sekti. Gelmen lazım, rush yapıyorlar. Abi normalde bootcamp'te hep ölürüm. Senin hatırına sonuna kadar savaştım. Ölmedim. Tut. Bırakma. Bırakma. Öldük. Aşağı atla. Geldi. Emir canı bir vurursun. Tek kişi değil, tek kişi değil. Helalsin be. Bitti mi? <laughs>
Bitti. Şimdi abi içinden yatından aşağı.
Heh.
Bugün ne uçtum be.
Yok abi, gördüm şurada.
Enemies ahead.
Oha, Speedy Gonzales misin lan? Bak şurada var bir tanesi Emre.
Enemies ahead.
Güzel.
O öldü, biri daha var orada. O yakın var, yakın var. Ateş etin hayatını kaybettin.
Marked an enemy's death crate.
Helal.
Gel patlayalım, gel.
Hadi bomba yarışı abi gel.
Ben sana atıyorum, sen bana at.
Tabii istersen senin hassasiyetleri yükleyeyim Bulut'a.
<laughs> Kaçma.
<laughs> Bomba var mı? Bomba varsa patlat.
Yok.
Yok mu?
Yok.
O zaman
Atlayın yüksekten.
Yak yak bizi, cayır cayır yanalım.
İzlemek istiyorum.
<laughs>
<laughs> mis gibi almıştık abi bütün ya.
Allah,
Kaç kilo abi?
benim kilim daha çok normalde.